En güzel doğal elmasıdır. Bilinçli tüketici ilk önce satın alacağı ürünün ihtiyacı olup olmadığı satın almaya çıkmadan önce tespit yapmalı. Örneğin mesela diyelim market alışverişe gidiyoruz. İhtiyaç listesini alacağız. İhtiyacımız olmayan ürünü almayacağız. Satın almış olduğumuz ürünün de faturasını mutlaka almalıyız. Satın almış olduğumuz üründe C belgesi, TS belgesi, eğer temel gıda maddesi ise veyahut da temizlik maddesi son kullanım tarihine dikkat etmeliyiz. Satın almış olduğumuz ürünün raf etiket fiyatı ile kasa fiyatını mutlaka karşılaştırmamız lazım. Reyondaki yani teşhirdeki fiyat ile kasa arasında fark var ise, hangisi düşük ise tüketici o fiyatı bedelini ödeyebilir. Hayır, mesela reyonda düşük, kasada fazla. Normal tüketici reyondaki fiyat dışında ücret ödememesi gerekiyor. İllahi o fiyatı ödeyeceksin diye ısrarda bulunursa ilgili market veya satıcı belgelendirme kaydı bize müracaat etmesi halinde ilgili firmaya gerekli idari para cezası yaptırımı uyguluyoruz. Şimdi 6502 sayılı Tüketici Koruma Kanunu ismi üzerine Tüketici Koruma Kanunumuz var. Bu Tüketici Koruma Kanunu kapsamında tüketicinin satın almış olduğu mal ve hizmette bir sıkıntıyla karşılaşması durumunda satıcı veya da sağlayıcı bu sıkıntıyı gideremiyor ise vatandaşımız E-Devlet üzerinde bir şikayette bulunabilir. E-Devlet üzerinde değil de şifresi olmayabilir veyahut da Ticaret İl Müdürlüğü bünyesinde buna Tüketici Hakem Heyeti Başkanlığı'na gelerek orada matbu formlarını doldurarak hakkını bizim tüketici adına biz arıyoruz. Bize müracaat tarihine itibaren 6502 sayılı Tüketici Koruma Kanunu genelde 6 aylık bir süre zarfında sonuçta taraflara bilgi veriyoruz. Ancak Adıyaman Ticaret İl Müdürlüğü olarak 2019 yılındaki gene müracaatlarımızı 60-65 gün süre zarfında sonuçlandırıyoruz. 2019 yılında Ticaret İl Müdürlüğü'ne yapılan 1981 şikayeti karara bağladık. Bunların içerisinde 1018'i tüketici lehine, 900 küsürü de tüketici aleyhine, yani sonuçlanan reddedildi.
Orana bakacak olursa genelde tüketiciler kabul daha fazla. Bir taraf vatandaş olmak kaydıyla her türlü mal ve hizmet, mesela malını bir örnek de verecek olursa hepimizin evimizde kullandığı buzdolabı, televizyon, koltuk, şu anda mesela de elimizde kullanılan cep telefonları, dayanıklı tüketim eşyaları, bizim de eğer bunlarla ilgili bir sorunla karşılaşmalar durumunda ilk önce yetkili teknik servise bildiriyorlar. Garantisi devam eden ürün için bildirim tarihine itibaren 20 iş günü içerisinde yetkili servis bu cihazda veya üründeki sıkıntıyı giderip ücretsiz olarak giderip vatandaşa ürünü teslim etmek zorunda. Garantisi bitip kullanım ömrü dolmamış ürünlerde ise ürünün yetkili servise teslim tarihinden itibaren 23 gün içerisinde ücretin ödeme kaydıyla onarımı yapıp vatandaşımıza teslim etmek zorunda. İlgili ürün yetkili servisin duyarsız olması durumunda veyahut da belirlenen yasa süre aşması durumunda vatandaşımız E-Devlet ve e-şikayette veyahut da Ticaret İl Müdürlüğümüze gelerek şikayette bulunabiliyor. Biz onun adına uğramış olduğu mağduriyeti gideriyoruz. Tüketici Hakem Heyeti Başkanlığımız, Ticaret İl Müdürlüğü Başkanlığı'nda, Adıyaman Barosu'ndan bir temsilci, Ticaret Sanayi Odası'ndan bir temsilci, belediyeden bir temsilci ve Tüketici Derneği'nden bir temsilci olmak üzere 5 kişiden oluşan bir komisyon tarafından kararlar verilmekte. Kararlar verildikten sonra postayla taraflara bildiriliyor. Biri şikayette bulunan vatandaşa, diğeri şikayet ettiği ilgili firma veyahut da iş yerine gönderiliyor. Kararın vatandaşa veyahut ilgili iş yerine tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içerisinde itiraz hakkı vardır. 15 gün içerisinde itirazın bir üst mahkeme, adliyede mahkeme nezdinde itirazda bulunabiliyor. İtirazda bulunsa dahi bu vermiş olduğumuz kararın ifasını durdurmuyor. Tüketici Hakem Heyeti kararları mahkeme ilanı niteliğinde olup icra iflas kanuna tabidir. Ticaret İl Müdürlüğümüz piyasa gözetim denetim faaliyetleri yürütmekte. İl merkezinde, 8 ilçe merkezimizde bulunan iş yerlerinde piyasa gözetim denetim faaliyetlerimiz planlı olarak yapılmaktadır. Malumunuz olduğu üzere özellikle 2018'in sonları işte döviz artışındaki ani dalgalanma paralelinde ülke genelinde olduğu ilimizde de aşırı fiyat artışları oldu. Bu aşırı fiyat artışlarının maliyetten kaynaklı veyahut da direkt satıcı aşırı kar kazanma amacıyla mı yaptığı tespitini hususuna tespit yapmak üzere sahada ekiplerimizle birlikte gece gündüz çalıştık. Bizlere bu konuda Adıyaman Belediyesi zabıta ekipleri destek verdi.
Ve onların iki ekip, bizim de iki ekip, 14 ekip de il merkezimizde bulunan ulusal zincir markette ve yerel zincir marketlerde haksız kazanç tespit çalışmalarımızı yaptık. Rutin planladığımız çalışmalarımız devam etmektedir. 2019 yılı içerisinde merkezde 139 iş yerini denetledik. Bu iş yerinde yaptığımız denetimlerde genelde satıştan kaçınma, etiket kontrolü, haksız kazanç hususları. Biz 9 iş yeri hakkında idari yaptırım kararı uyguladık. Şimdi malumunuz olduğu üzere ikinci el ara satış yetki belgesi Ticaret Bakanlığımız Ticaret İl Müdürlerine vermiş yetkiye dayanarak Ticaret İl Müdürlüğü tarafından belge verilmektedir. Bu ikinci el araç alım satımı yapan esnaflarımız internet üzerinde belgelerini yükleme kaydıyla bizim sisteme düşüyor. Sisteme başvurular düştükten sonra bizim buradaki ilgili görevlendirdiğimiz personellerimiz iş yerine gidip iş yeri fiziki koşulları da sağlıyor ise veyahut da işte belgelerde yeterli tamam ise biz 5 yıl geçerli olmak üzere bir ikinci el araç alım satım yetki belgesi veriyoruz. Bugüne kadar 2019 yılı içerisinde 105 tane başvuru oldu. Bu 105 başvuru içerisinde 41'ini yetki belgesi verdik. Geri kalan eksik belge veya fiziki koşullar yetersizinden dolayı başvurularını reddettik. Şimdi Ticaret İl Müdürlüğümüze 2019 yılı içerisinde taşınmaz ticaret diye bilinen ve halk arasında emlakçılığı olan diye tabir ettiğimiz 81 başvuru yapıldı. 81 başvuru içerisinde çoğunluğunda eksik evraktan dolayı reddettiğimiz oldu. Evraklar tamam olup da belge verdiğimiz 27 tane emlakçıya taşınmaz ticaret yetki belgesini verdik. Vermiş olduğumuz belgeler 5 yıl geçerliydi. 5 yıl sonra tekrar gidip kontrol ediyoruz. Aynı şartı taşıyıp taşımadı. Eğer taşımamışsa belgelerini iptal ediyoruz. Taşıyorsa yeni belge tanzim ediyoruz. Adıyaman açısından bir gurur yılımız oldu. Malumunuz olduğu üzere her yıl 9-16 Eylül tarihleri arasında ahilik haftası kutlamalarımız bulunmakta. Bu ahilik haftası kutlamalarından önce bizim Adıyaman Valinin başkanlığında ve komite tarafında yılın çırağı, yılın kalfası, yılın ayısı belirlenip bakanlığa Gönderiyoruz. 81 il bakanlığa gönderiyor. 81 ilden bakanlığa göndermiş olan ahiler, ahi, çırak, kalfa içerisinde Türkiye'nin ahisi, kalfası, çırağı da bakanlığımız tarafından seçilmekte. Bu yıl Adıyaman'da yılın ahisi olarak seçmiş olduğumuz Küçük Sanayi Sitesi'nde esnaflık yapan Şükrü Çalım isimli esnafımız aynı zamanda Türkiye'de yılın ahisi seçilmiştir. Yılın ahisi seçilen Şükrü Çalım esnafımıza bu Kırşehir'de yapılan ahilik haftası etkinliğinde plaketini meclis başkanımız tarafından kendisine verilmiştir.